Aa. Görünüyordu değil mi? Hayır, flash çalınan çalıyor.
Syndra. Ay.
Ahmet görüşürüz.
Öldü.
Aha. Yoksa.
Göt etme ya.
EQ, EQ.
Oy.
Oy. Oy.
Oy. Oy. Ay.
Ha, Şöyle az oynayak şu oyunu ya.
Tık.
İzle şimdi erişi.
Tık. Ah be. Bu ne? Aha, free kill, free kill, free kill.
Free totem.
Free kill'e bak. Vur kule vur.
Siz silah varmış.
Neyse flash Q atmayacağım, oyunu satmayayım. Ama oy! Oy! Shit! Fener'e bas.
Basamıyorum.
Bir yerde yapmak isterdim. Yakında.
Bakan onu. Kim acaba ya bu? Birebir yaptım ya.
Çabuk elini al şunu çabuk.
Bilmiyorum, parkur yapmaları gerektiğinin farkında değil galiba Karan Bey en azından.
Ya Bekir miyim oğlum ben? 2 dakikada yaparım, ne olacak?
Parkur yapana kadar ben ışınlanırım oraya.
Güzel.
Mala bak. 1810 dediğin zaman bana ben de düştüm. İnternetten klip aldığımdan dolayı düştüm ya.
Şunun klip.
Şunu biri alsın yerden.
Alıyorum alıyorum.
Aldım.
Pardon Emir.
Neresi?
İçeri geri girsene.
Fuck.
Kenara aşağı mı vereceğim, bende mi kalacak?
Tutturdum, tutturdum, tutturdum.
Kaan'a bir varlık lazımmış Doğukan.
Bu iki
Beleş ejder aldık. İyi güzel. Hoş.
Ne villası var, ne yemeği var.
Sıfır buff'la ne yapmayı bekliyor ki amına koyayım? Ben bugün ona kaç kere söyledim.
Tamam amına koyayım, denemek için geldim. Ölmüyorum işte, ona bakıyorum.
Okey deniyorum kanka.
Ne kadar malsınız ya.
Allah Allah, defansif şeyini arttırmıyor mu acaba?
Skill atmazsan ölmezsin kanka tabii.
Kaç kanka? Heydeli'ye doğru git. Ölmezsin.
Emir bana atsana. M4 A4.
Evet, ne istiyorsun?
Duymuyorum.
Isaac, what the fuck?
Ne kadar lan bu? Anime kız aldım vallahi, anime kız aldım ama savaş görmüş galiba.
Bekle Karhan, bak bak, hazır mısın?
Ultim var.
Aman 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 aman.
Bu tarafa atarsın dedim. Kestik ya. Bir şey yok.
<laughs> Emman emman koç.
Konuşsana ya.
Sen kimsin sen?
Niye konuşmuyorsun ya? Konuş biraz da.
Ha Kaan sen misin lan? Sesin çok az geliyor.
Okan öldün ya amına koyayım.
Ya Ali bir kere sus ya.
Bu adam nasıl <laughs> Harbiden öldü.
Çatkan oynuyor kodumun salağı deathmatch'te ya.
Koş.
Aha rehberim beyler. Beyler rehberim. Solda ev yok, ortada iki tane var. Sağda bir tane var. Sağda şey var.
Soldaki eve gittim ben.
Onları sikeyim. İçinden geçtim. Benim klavye diyorum. Benim monitör G-Sync gelmiş oğlum. Nasıl geldi?
Sync ne oğlum?
G-Sync Nvidia ekran kartlarının düşük gecikme ve ekran yırtılmasını...
Amına koyayım ya, ben nasıl Yazacağım ya?
Şuraya. Neyse şunu 2-3 defa atarsın. 600 de attı amına koyayım.
Evet, çok şey geldi. İnsanoğlu demiş ki önce ilk önce <laughs> varmak istediğin yere var, ondan sonra yaparsın.
Ananı sikeyim.
Ben sana
Geliriz biz. <laughs> What the fuck?
Karan üçünün de canı hazır.
Hayır kaçmasın.
Hayt.
<laughs> Oğlum ben bu şeyi çok beğendim ya. Vayne nasıl 3 kilo oldu lan? 2'ye düştü. What the fuck? Taret var, taret var, taret var sağda, taret var sağda.
Kim bastı o mayına?
<laughs> Ben bastım.